Bunun dişleri varmış Peter Düpüt'ün dişleri. Dı dı dı.
Dünyanın sineği ölmüş burada.
Patatesleri yiyor.
Evet, çok sinek varmış.
Kitlemeden kesinlikle yola çıkmayın dedi. Kitledim.
He, şimdi.
Neyse ayarlayacağız. Bir gel aşkım buraya.
Ha. Var doğru. Ama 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 çekme beni. Ama en buradan tutup çek.
Burayı yeniden düzenleyeceğiz ya.
Bir daha çekme.
Tamam.
Ama buradan
Bunlar çadırın üstüne doğru yatacak.
Efendim?
Neye uğraşıyor?
Tentenin direklerine.
Tamam, sıkıştırınca kilitleniyor ya.
He?
Bana bir yardımcı olacak mı? Ben de burada yapamadım.
Geldim. Bekle şunu taşıyayım.
Onlar daha kolay olacak. Bunu yapınca kolay olacak. Çevir sıkacak.
Geliyorum anneciğim. Salatalık yemek ister misin?
ama onlar yiyeceğim, yiyorum ama bunlar.
Musluğunu buraya koymuşsun ha.
Ama yemek istemiyorum bundan.
Neden? Efendim?
Çok kötü düşeceğim.
Neden?
Çok kötü düşeceğim.
Bence düşmezsin.
Baba yanı
Hareket etmezsen düşmezsin.
böyle
Babanın yanına gidersen çok kötü düşersin.
buradan düşmem ama suya oraya ayağım basarsan düşerim buradan.
Evet, çok hareket etme. Bak martıların sesini duydun mu?
Duydum. Anne, anne bir baba. Orası bu taşların önündeki açıp.
Evet. Bir sürü midye var biliyor musun?
Yeme.
Ben hamur katacağım. Hamur katacağım. Hamurla çok güzel yapacağım.
Hı?
Ne yapmış orada?
Poşetini mi yapıyor?
Çöp konteyneri yapmışlar oraya.
Çok.
Evet.
Gel.
Ne oldu? Sinek mi rahatsız etti?
Yaptı öyle dedim.
Öyle mi? Burada ne var mı? Burayı kazmışlar.
Kırmızı çiçek.
Çöp atmışlar bunun içine. Şurada bak Ali, sana bir şey söyleyeyim mi? Şurada top oynayabilir miyiz ki acaba?
Evet doğru.
Burada top oynayalım mı?
Nerede?
İki,
Şurada,
Burada mı?
bir, iki,
evet şurada oynayalım. Üç.
Burada mı?
Hoppa.
Çok yüksek atladım.
bir, iki, üç. Sen mi atladın?
Hadi. Baba vereyim bir daha. Baba bir daha vereyim mi?
Taş nerede?
Ne?
Bunu çakmasak ne olur?
Kete, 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 kete.
Hoppa. Hadi bakalım. Merhaba Aliya. Hadi bakalım.
Doğru yapalım.
Zaten geldim değil mi?
Hayır, bir daha deneyeceğim.
Bir daha mı deneyeceğim? Hadi dene. Gol.
Sana, sana da vereyim. Bak sana.
Hmm.
Evet, öyle soyabilirsin.
Çok sıcak anneciğim.
Boşluk yok. Kafamız rahat bak. Hiçbir sıkıntı yok. He. Çamur dur, yavaş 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 yavaş. Geri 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 geri. Ama şu sağdan gel dedim babacığım. Getirdin mi? Getirebilmişsin, aferin sana. Götür ateşe at onları hadi. Of, aferin sana. Çak. Süper. Kuru mu? Bunu da fıstık gibi.